Alevilerin Sesi Dergisi yeni sayısıyla okuyucularıyla buluşuyor. Türkçe, İngilizce, Almanca, Fransızca ve Kırmanca, Zazaca yayınlanan Alevilerin Sesi dergisinin yeni sayısında yüzyılın yok sayılanları Aleviler, yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddet, Dersim Tertelesi, Hakikat ve Yüzleşme, Cumhuriyet Türkiye'sinde Arap Alevi olmak, yüzüncü yılında Hızır'ın Dili, Zazaca, Bağlamanın Varoluş Kavgası, Tanrı Öldü mü gibi konu başlıklarını ele aldık. Tabii yeni sayımızda kurumsal haberler ve çocuk sayfası da okunmayı bekliyor olacak. Lütfen bu sayımızın sayfalarını hızlıca çevirmeyin. Sayfaları çevirmeden önce okumak, bakmak ve asla unutmamak gerekiyor. Yeni sayımızda buluşmak dileğiyle. Yayın ekibi adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. İletişim bilgileri: telefon sıfır sıfır kırk dokuz iki yüz yirmi bir doksan dört doksan sekiz elli altı sıfır sıfır, e-mail info at alevilerinsesi nokta e u, web sitesi w w w nokta alevilerinsesi nokta e u.